Baba, sen ne yaptın? Annem eşek arılı kolyesini parçaladığını görürse seni mahveder.
Mehmet, gözünün yağını yiyeyim. Kurtar beni.
Olmaz.
Şeker?
Tamam, madem o kadar ısrar ettin, hallederiz. Arkadaşlar görüyorsunuz, yine durduk yere başımıza iş açtık. Annem fark etmeden eşek arılı kolyesinin aynısından yapmam lazım.
Hey dur bakalım, eller havaya.
Kim gönderdi seni buraya?
Kocanın gönderdiğini söyleyecek kadar salak mıyım ben?
Sayın seyirciler, ne kadar uğraştığımı görüyorsunuz. Eğer siz de ailenizi benim gibi çok seviyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olun. Yoruma da hangi takımı tuttuğunuzu yazın bakalım.
Hey, sana para vereyim. Beni serbest bırak.
<laughs> Olur. Zaten ben sana şaka yapmıştım kuzum.
Sen beni kandırabileceğini mi sandın, ha? Bu kolye eşek arılı değil miydi? Nasıl sineğe dönüştü böyle?
Anne, seni kazıklamışlar galiba.